Evet arkadaşlar, Karcher var elimde. Karcher'in en küçük modeli, ev modeli olan S C bir EasyFix var elimde. Şöyle kutusunu da yakından görün diye göstereyim. Bu Karcher'in kendi sitesinde en ucuz, en uygun modeliydi. Ben ev kullanımına uygun olacağını düşündüğüm için eşimle beraber buna karar verdik. Ee, tabii kutunun üzerinde bazı bilgiler var. Onları sizinle hemen paylaşmak istiyorum. Ee, yirmi metrekarelik alanı temizleyebiliyor. Bence bir ev için yirmi metrekare, e, nasıl söyleyeyim, banyo, tuvalet, fayans gibi yerler için yeter de artar bile. Yani basit bir matematikle, tabii eşim buna inanmamıştı. Aldım, ölçtüm. Toplam beş metrekare mi ne çıkmıştı bizim evin bu şekilde. Yani fayansıdır, fırındır. E, yani bu aleti kullanılabilecek alanları. Yani o yüzden fazla da abartmanıza gerek yok. Gerçek manada bu ev kullanımına yetecek diye düşünüyorum. Tabii bu sadece bir kutu açılışı videosu olacak. Kutunun içindekilere bakacağız. Kutunun üzerine bakacağız. Şimdi üzerindekilere bakmaya devam ediyorum. üç dakikada kendine geliyor. üç dakikada ısınmayı tamamlıyor. sıfır nokta iki litre, pardon iki yüz mililitre yani. Maksimum basınç üç bar. üç barlık bir basınca kadar çıkabiliyor ve bin iki yüz wattlık bir enerji harcıyor. yüzde doksan dokuz nokta dokuz bakteriyi öldürür diye de bir uyarı var. Daha sonrasında üzeri içinde bulunan içinde bulunan parçalar ve onların kullanımı ile ilgili bilgiler var. Bazı bilgiler var. Ben, ben eminim ki e, onunla ilgili zaten detaylı açıklama kitapçıkları da içeride vardır. Umarım Türkçesi de vardır. Şurada fikir vermesi amacıyla bazı alanlar da göstermişler. Fırın, davlumbaz, e, banyo, gördünüz mü? Küvet. Bu gibi yerlerde, fayanslarda kullanabileceğimiz basınçla temizliyor, ısıyla temizliyor ve en önemli özelliği tabii ki kimyasal kullanmanıza gerek yok. Bu suyun basınç gücünden ve nasıl diyeyim ısı gücünden yararlanarak, çözerek halleden bir cihaz. Hemen bir kutu içeriğine bakalım neler var neler yok. Evet, tabii ki iki tane teleskopik boru çıktı. Şu uçlarında da birer tane sarı, karcher sarısı diyeyim, klips var. Bakalım klipslerin performansına. Plastik plastikleri çok iyi bak. Sapasağlam. Klipsleri de hoşuma gitti. Hemen oturuyor. Güzel. Şu şekil. Klips her zaman daha mantıklı. Bazı inovasyonlar yapan aletler var da hoşuma gitmiyor. En, en sağlamı bu. Dyson da böyle klipsli yapmıştı. Hatırlarsanız. Başka ne var? Şöyle bir süpürge başlığı gibi ama daha çok paspas olarak kullanılıyor. Şu alt tarafındaki kumaş. Kumaş yüzde yüz polyester. Ya bu nasıl bir şey ya? <laughs> Bu da doğal olarak cırt cırtlı, birbirinden ayrılıyor. Şöyle alt tabanını görün. Cırt cırtlar da ayrıca yapıştırılmamış. Plastiğin kendisinde var. O hoşuma gitti ha. Yapıştırma bir cırt cırt değil. Doğasında var cırt cırtlık. Güzel. Devam edelim bakmaya.
iki yüz mililitrelik su tankı var demiştim. iki yüz mililitre hepi topu bu kadar. Şu kadar suyla yirmi metrekare alanı temizliyor olması da olağanüstü değil mi? Basıncın gücü işte bu. Şöyle bir başlık daha çıktı. Ee, çok yumuşak bir şey. Bunun ağzına koymayız herhalde değil mi? Şu fırça yine süpürgeye çok benziyor ama bunda çok dikkatimi çeken bir şey var. Hem ağzı küçücük, şurada hava çıkış yeri minnacık, hem de fırçaları çok sert. Yani simsiyah kazan dibini sıyırır yani. Ona göre düşün. Harbiden ha, bunu keşke böyle köyde olsaydık da anneannemin kazanlarından birini böyle temizleseydi. Orada bir test yapabilseydim ama şu an öyle bir imkanım yok maalesef. Bu da neye yarayacak bakacağız incelememizde. Şöyle kuş başı gibi bir şey çıktı içinden. Ne olacak bilmiyorum. Bunlar birbirine takılacak ama hangisi neye takılacak öğreneceğiz. Öğrendikten sonra zaten detaylı videoyu da sizlerle paylaşacağım. Aletin kendisi, kitapçıklar. Dört tane kitapçık var bu arada. Kullanma kılavuzu amacıyla dört tane kitapçık var. Türkçe var mı? Var. Türkçesi de var. Yani lazım olur. Bu sefer doğrusunu yapacağım. Önce kılavuza bakacağım. Ondan sonra kullanacağım. Normalde batırıp ondan sonra kılavuza bakardım genellikle. Tamam. İçinden birkaç da küçük parça çıktı. Şöyle bir nargile ağzı gibi bir şey çıktı içerisinden. Neye yarayacak bakacağız. Yine çok sert fırçalı bir küçücük bir başlık. Üzerine de tozlar çıktı. He. Çok sert başlık. Muhtemelen az önceki kuş başına takılacak bu. Bakalım. Evet. <laughs> Ona takıldı, gördünüz mü? Ve klips çok güzel takılıyor. Şöyle. Taktık. Sonra çevirip kilitliyoruz. Çok keskin bir şey ya. Bu demir çok keskin. Çok sağlam bir metalden yapmışlar. Ne olduğunu şimdilik anlamadım. Bu da aletin kendisi. Evet, ne olduğunu hemen anladım. Şu an. Şu anda anladım. Basınç yüksek basınçla çalıştığı için onun kapağını çok sağlam bir metalle yapmışlar. Bu arada kalitesine çok bayıldım. Yani plastiği çok iyi. Şurada kilit, o sağlam. Şurada kilit yeri var. Yani açıp kapatması da zor. Bu da iyi bir şey aslında. Şurada klips, buhar uyarıları, her türlü şurada sıcak su, sıcak hava uyarısı var. Ya bu Karcher herhalde Alman markası. Almanya'da üretilen ürünlerin çok uyarı logosu oluyor. Ben dikkatimi çekti. Şurada bir gösterge var. Ne olduğunu öğreneceğim. Şurada kilit düğmesi var. Burada da açma kapatma var. Burası, buradan da suyu içine dolduruyoruz. Suyu da dediğim gibi iki yüz mililitrelik zaten haznesi var. Şununla içine dolduracağız. Bir tam kap yeterli olacak. O yönden e, güzel. Kalitesini beğendim ya. Cihazın kalitesini çok beğendim. Şak diye de oturuyor vallahi. Şu görüntü bu. Hepsini tek tek deneyelim o zaman.
Şöyle yaparız. En, en kısa olmak şartıyla. Tabii daha da uzatmak istersek ne yaparız? Diğer teleskopiki takarız. Bu arada yani yıllardır kullanıyormuşum gibi şak şak. Evet, bu da ondan. Ben çok merak ediyorum. Şu ana kadar keşfedemediğim tek başlık bu. Bunu nereye takacağız hala anlamış değilim. Allah'ım inşallah doğrudur. Hadi bakalım. Herhalde bu ya. Aynen. Evet, Karcher bu şekilde. Ee, en ekonomik modeli buydu. Sizin için yine e, linkini koyarım aşağıya, açıklamalar kısmına bakarsınız. Karcher'in resmi sitesini aldık zaten. Herhalde en uygun yer oraydı. Tamam, inceleme bittikten sonra yeni video ile karşınıza çıkacağım. Karcher'i izlemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz.